Ankara'da hakim ve savcılara dinletildiği iddia edilen kayıtlar şoke etti. Yüksek yargıya on dokuz madde arka arkaya sıralandı. İlk hedef olarak da yerel seçimler gösterildi. AK Parti seçimleri kazansa bile yargı darbeleriyle götürmelisiniz denildi. Ok yaydan çıktı bir kere. Bu safhadan sonra geri dönüş yok olmamız anlamına gelir. Onun için tüm imkanlar kullanılarak taarruz tek yoldur. Önümüze kim çıkarsa ezip geçeceğiz. Seçimlerde yüzde altmış beşle bile gelseler dosyalarla götürmek zorundayız. kırk dört yılda ördüğümüz hırkayı buyurun siz giyin diyecek değiliz. Komünist, faşist, Alevi ve C H P'li fark etmez, herkesle ittifak edin. Star gazetesinde yer alan habere göre yüksek yargı mensuplarına verilen talimatlar bununla sınırlı değil. Büyük bir fayda için küçük bir kötülük yapılabilir denilen kayıtlarda, hizmetin bekası için gerekirse Türkiye feda edilir. beş bin savcı, o kadar hakim, on binlerce polis ve asker şehit olmaya hazır. Kayıplar önemli değil. Türkiye'deki mücadelede Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında yer alırsak güçlü çıkarız deniliyor. Yine aynı kayıtlarda fişlemelere de dikkat çekiliyor. Her alanda amir, memur, hakim, savcı, asker, general, vali, müsteşar ve esnaflar sayı ve özellikleriyle masamızda. Herkesi her an hain ilan ediliriz endişe ve baskısı altında tutun. Gerekirse zaaflarını açıklamakla tehdit edin. Hizmetimizi muhafaza için güçlü olandan yana olmak esas düsturumuz olmalı. Ve son söz olarak söz Başbakan Erdoğan'a getiriliyor. Kaydın o bölümünde üç yıldır uzunun ölümü için dua ediliyor. Hala ayakta. Demek ki halisane dua etmiyorsunuz. Mossad, C I A ve diğerleri uzunu götürmek istiyor. Hizmetimizin selameti için bir kişi veya ülke gitse ne olur ifadelerine yer veriliyor.